Şimdi bugün girişimciliği konuşacağız. Daha doğrusu nesiller arasındaki girişimcilik kültürü farklarını konuşacağız. Şimdi malum dünyada genel kabul gören işte Boomer kuşağı, işte X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı gibi kavramlar var. Bunların girişimci profiline baktığımızda ne gibi farklar veya belki devamlılıklar var? Biraz önce bir genel resim çizebilir miyiz?
Tabii ki. Tabii bu Boomer, X, Y, Z kuşakları daha çok Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'dan bize yansıyan ayrımlar.
Evet. Evet.
Tabii bizim kendi dinamiklerimiz daha farklı.
Evet.
Yani orada İkinci Dünya Savaşı ve öncesinden başlatılıyor.
Tabii.
Ama bizde daha çok mesela Birinci Dünya Savaşı ve Balkan Harbi'den başlatmamız lazım. Çünkü en büyük kayıpları biz o zamanlar verdik.
Evet. Evet.
Her aileden birisi işte gazi oldu şekilde.
Evet. Gerçi biz de İkinci Dünya Savaşı'nda bir çeşit seferberlik yaşadık yani.
Evet ama bir kayıp olmadı. Bir Kurtuluş Savaşı'ndaki bir 10 yıllık süre boyunca hatırlarsanız İstiklal Mahkemeleri kuruldu.
Tabii tabii.
Çünkü insanlar o kadar bıkmıştı ki savaş ortamından asker almada sorunlar yaşıyordu.
Tabii tabii tabii. Tabii. Tabii tabii.
Kurtuluş Savaşı'ndan sonra işte marşlara konu olan 10 yılda 15 milyon olduk. Aslında bizim boomer kuşağımız.
Evet.